Kanka ilk defa uçağa bineceğim, inşallah düşmez. İnşallah.
Evet, bir rötar yaptı. İkinci rötar. Saat dokuz kalkış. Kaçtaydı bizim uçak?
Normalde yedi buçuktu. Bakıyorum. Bakıyorum göremiyorum.
Bak kanka şurada yazıyor son çağrı. Oğlum bu sistem çok iyi ya.
Uçakta <coughs> bunu dağıttılar. E H değerine bakacağım.
Ne inceliyorsun kanka?
yedi nokta yetmiş üç. Bence Erikli'den güzel olabilir. Bakacağım bir tadına bir dakika. Bakalım erikli mi, dalga su mu? <laughs> Kanka kapağı zor açılıyor. Demek ki kaliteli. Kaz Dağları'nın zirvelerinden gelen bir su. Kilitlendi bak, kilitlendi.
<laughs> Neymiş kanka o?
Yok. Göre.
Şunda benimkini de açıyor.
Bastır şef, boşuna yaşıyorsunuz.
Açsana benimkini de.
Bu da uçakta.
Ne kanka? Ne, ne gösterdi?
Uçak modu var ya bak.
Tamam.
Uçarken uçak modunu alıyoruz. Hadi bakalım şansımıza ne çıkacak. Hadi bakalım.
Nasıldı kanka ilk yolculuğun?
Kendime geldim şu an.
Oğlum telefon nerede? Cepte. Para nerede? Burada. Karı nerede? Yok. <laughs> Vay. Biz de şimdi buradan huzur evine uğrayacakmışız. Huzur evinden de geri kalanları alacağız.
Oğlum. Perşembe pazarına geldik evet arkadaşlar.
<laughs> Bit pazarı.
Perşembe, Perşembe pazarı.
Bak.
Merter, İstanbul Merter. Uykuluyum.
Biri girmiş senin gibi. Eksi yetmiş bir derece. Devam et.
Amına koyayım, amına koyayım. Demek ki bak kanka. İzleniyor yani adam, anladın mı?
Kanka bu adam izlenir bu arada. Net. Aa free beat mi açmışlar? <laughs> Ne yapmışlar? Hey, Balkan rüyası. Kalk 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 kalk. Şimdi şöyle manzaram var. Georgie Barış. Oğlum bu arada dağlar mağlar efsane bir yerdeyiz oğlum. Muzda dağlar, bir ihtimal dağ var. Unutma prensesler. Serseriler de ağlar hadi.
Dağ dağlar bir ihtimal daha var. Unutma prenses serserilerde ağlar.
Kanki bana ver para al. El sallama.
Şimdi anlatıyorum arkadaşlar, ciddi ciddi bu arada. Enver diye biri varmış. O dikkatimi çekti.
Başka kimseye anlatmadık oğlum. Enver Hoca, Enver Hoca.
Ee, ama ama şey diyor, sokakta bağırarak Enver demeyin diyor.
Deme lan harbiden.
Bu, bu halkı biraz şey yapmış kırk iki yıl. Yani anlattığını söylüyoruz, bilmiyorum.
Yeah. Kornası diyor. Hani korna yok?
Ama o dangala e, çalması normal.
Türkiye'de yok böyle bir bina. Avrupa Birliği <laughs> binası.
Aa bu iyi bir şeymiş lan.
Hmm. Bu nasıl?
Yo yo daha dur tanışacağız oğlum, bekle.
Ne diyorsun? Şöyle gitsek manzara manzara gezsek ama.
Ya da üç yüz leke. Arnavut para birimiyle. Hemen arkamızda kalan...
Allah bir meydandayız. Ne yaptığımız da belli değil ama ortam fena kardeşim. Bu ne güzel bir memlekettir. Aa.
Eh.
Nice bro.
E, yorumunu alayım. İlk günümüz.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten.
Ben Makedonya'da yaşıyorum. Makedonya'dan manita bulmam hiç şart.
Ama Türkler de çok varmış burada ya.
Oğlum olsa ne olacak? Hepsi sarışın bunların ya.
Bak çok güzel bir döner kokusu mu geldi ne?
Sen ya görüyor musun sen?
Şey şey kumpir.
Dayıdan mı tanıdın?
Aa gel şuraya çekelim bak, gel gel.
Barış. Oğlum insanların yüzü gülüyor memlekette.
Hmm. Avrupa kadınları bir başka be kanka.
Bura Avrupa. Balkan kadınları demek istedim.
Yani şu an, yani şu an Makedonya'dayız.
Hı.
Çok iyi yani kanka, yani illa şey için demiyorum yani. Bakıyorum şöyle halka. Çok farklı tarzın insanlar var. Yani çok güzel ya.
<laughs>
Çok güzel ya. Ah, şöyle bak şöyle ya. Şöyle gelebilirdi kanka ya.
Çok iyiler bu arada kanka. Lavuklar. Yürü gidelim. Şehir çok iyi.
Yani nereden baksan <laughs> oradan güzel. Kanka şurada köpek bile bizden huzurlu yani.
Ne düşünüyorsun peki yollar hakkında? Ha?
Ya kanka hani gelişmemiş şehir falan dediler ama.
Şu açıyı şöyle çeker misin? Sizce burası nasıl? Size soruyorum izleyenler, izleyenler için. Andırıyor bence Türkiye'yi biraz burası, bu sokak. İşte Enes, Enes şurada bir güzel fotoğraf çekildir hadi.
Kanka Ankara Kalesi oraya ya. Daha fantastik yer lazım.
Hayır lan o değil lan, şu evi falan evi arkaya vereceğim sırtını.
Ha, okey.
Gel gel şu, şunlara el sallatalım. Yavaş.
Bak.
Ee.
Ha, sıçtın altına.
Yo yo iyi iyi. It is dog değil.
Hı.
<laughs> Akdeniz restoran. <laughs> Ay dedik bir şeyler alsak mı ki ya? Hadi. Aa, restoran Talga diyor bak. Sahibi Türkiye'lerde. Ha buralarda fotoğraf çekilir işte hadi.
Tamam bakıyoruz işte şu an bir gezelim.
Hayır dükkanlar da güzel biliyor musun? Design falan.
Çok iyi değil mi ya? Tam bizim tayfa işte, anladın mı?
Ne diyorsun kanki?
Kanka çok iyi ya.
Gençler nasıl takılıyor?
Ay, İngilizce bir onlara takıl bugün. Çok basit. İşte. Dur. Değil mi?
Versin de bana arabayı, ben iki tekerlek üzerinde çeviririm o arabayı.
Bilmiyorum ne alalım ki ya? Ne öneriyorsun?
Alacaksan al işte. Almayacaksan da al.
Bir, biraz daha yukarılara gezelim mi gelelim? Kilise herhalde.
Açık.
Ha bugün mü kapalı? Ya oğlum ya. Beni şöyle bakarken çeker misin? Sonra orayı çeker misin?
Şş. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Family şey Filiz ablanın ev yemekleri. <laughs> Ya kararsın.
Ama yo, akşam da gezeriz de.
Ben yapalım mı?
Ya ben yapamam kanka.
<laughs> Bir dakika bir dakika. Evet.
Oğlum kız kalp krizi geçiriyor. Nasıl el sallasın sana?